Merhaba Tip Tip.
Merhaba Top Top.
Merhaba arkadaşlar. Tip Tip, ne kadar da heyecanlısın.
Yeni bir oyun öğrendim Top Top. Hemen sizinle oynamak istiyorum.
Tamam ama önce oyunun kurallarını arkadaşlarımıza anlatmalısın.
Harika. Şimdi heykel oyununu oynayacağız. Önce kuralları anlatalım.
Herkes ayağa kalkacak ve müzik başladığında ayaklarını kıpırdatmadan dans edecek.
Bu sırada Top Top veya ben 3 kere heykel dediğimizde herkes heykel gibi kalacak.
Anlaştık mı?
Oley, çok eğleneceğiz.
Şimdi herkes ayağa kalksın.
Ve müzik başlasın. Heykel, heykel, heykel.
Heykel, heykel, heykel.
<laughs> Çok eğlenceliydi değil mi? Hadi şimdi heykel olmadan dans etme zamanı.
Haydi şifreli sözü söyleyelim.
Top, top, top. Haydi başla tip top.
Hazırız okumaya, hevesliyiz yazmaya. Kimse tutamaz bizi, yuppi yuppi yuppi. Kimse tutamaz bizi, yuppi yuppi yuppi.
Harika bir sınıfız, her şeyi başarırız.
Kimse tutamaz bizi, yuppi yuppi yuppi. Kimse tutamaz bizi, yuppi yuppi yuppi.
Tekrar etmek için hazır mısınız? Haydi başlayalım o zaman. İşte ilk sözcük. Sürahi. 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 Yine çok iyiydiniz.
Şimdi söyleyeceğim şey parklardaki bir oyuncak. İpucu veriyorum. İki kişi binilir. Bir aşağı, bir yukarı eğlenilir. Tahterevalli, tahterevalli, tahterevalli.
Bu kadar zor bir sözcüğü ne kadar da güzel tekrar ettiniz.
Üçüncü sözcük geliyor. Külah. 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 Şahane.
Öyleyse sonuncusu geliyor. Anahtar. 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 İnanılmazdınız. Size güvenebileceğimi biliyordum. Eminim şarkıyı da çok güzel söyleyeceksiniz.
Hazırız okumaya, hevesliyiz yazmaya. Kimse tutamaz bizi, yuppi yuppi yuppi. Kimse tutamaz bizi, yuppi yuppi yuppi.
Harika bir sınıfız, her şeyi başarırız.
Kimse tutamaz bizi, yuppi yuppi yuppi. Kimse tutamaz bizi, yuppi yuppi yuppi.